Sevgili arkadaşlar, Güven Dedektör teknolojilerinden hepinize selamlar. Bugün G R üç Plus modelini tanıtımını yapacağız. Plus modelinde C N D sensör, yani iki sensör bulunuyor. Bu sayede daha derinlere inebilirken aynı zamanda görüntüyü bize daha net bir şekilde de aktarabiliyor. Çekim yapacağımız yerde anomiyel farklılıkları, yani toprak altındaki bozulmaları üç boyutlu gösterebilen bir sistem. Bununla toprak altında kalmış boşluk, oda, tünel, mahzen gibi yapıları bulabilmede yardımcı olurken aynı zamanda oksitleşmiş veya manyetik alan oluşturmuş metalleri de bulabilirsiniz. Şimdi G R üç Plus yedi metreye kadar fabrika verilerine sahip bir gradyometre sistemi. Bununla birlikte cihazı anlık olarak takip edebileceğiniz Android veya iOS olarak iki farklı uygulamada yönetebileceğiniz uygulamaları mevcut. Bununla birlikte cihaz iki yıl adınıza garantili, e, faturası ile birlikte Güven Dedektörü mağazamızdan indirimli fiyatlardan sahip olabilirsiniz. Ve cihazımız C N D sensör teknolojisi ile, yani iki sensör bulunuyor. Bunun bir de G R üç modeli vardı. Onda ise tek sensörle bulunuyor. Arasındaki fark sadece C N D sensör iki sensörle bulunur G R üç Plus modelimiz. üç D grafiksel olarak anlık, e, çekimlerimizin analizlerini gerçekleştirebiliriz. Conrad serisi, e, buraya üç farklı bir ibare geçmiş. Kolay, hızlı ve etkili. Ne demek? Cihazın kullanımı oldukça kolay bir şekilde hiç bilmeyen bir insan bile bu cihazı kolaylıkla kullanabilir. Aynı zamanda hızlı bir cihaz, yani uygulaması olarak veya cihazın kullanımı olarak cihazı hızlı bir şekilde kullanabilirsiniz. Cihazın etkisi iyi sonuçlar ve iyi performanslar sağladığını söyleyebiliriz. Bu anlamda da cihaz etkili. Burada detaylı üç D grafiksel olarak çekimlerinizi, analizlerini gerçekleştirebilirsiniz ve taramanızı anlık olarak takip edebileceğiniz bir kısım mevcut. Ve burada pinpoint özelliği ve canlı taraması ile üç farklı teknolojinin bir arada bulunduğu bir model. Şimdi cihazın kutu içeriğinden bahsetmek istiyorum. Burada iki tane koruma bantımız bulunuyor. Koruma bantlarını biz daha evvelinde açtık. Hemen buradan kutuyu açalım. Kutuyu açtığımızda cihaz bizi bu şekilde karşılıyor. Hemen şuradan size cihazın G R üç Plus burada tuş vasıtasıyla buradaki tuşa basarak çekimlerimizi yapabiliyoruz. Bu anlamda da güzel olduğunu söylemek isterim. Şimdi hemen burada cihazın açılış ekranından bahsedeyim. Burada bir konumuna getirdiğimiz zaman cihazı açmış oluyoruz ve burada cihazın hem açıldığını ve Bluetooth bağlantısını gösteren bir burada ışığımız mevcut. Hemen yan kısmında bir şarj girişimiz mevcut. Yeri gelmişken hemen söyleyelim. Cihazımız üç nokta yedi voltluk bir lityum iyon bataryaya sahip. İçerisinde gömülü bir şekilde geliyor. Buradan şarj girişini de sağlayabiliriz. Ve burada şarja taktığımızda hemen bir ışığımızı gösteren, yani şarj olduğunu gösteren bir ışığımız mevcut. Buradan da takip edebiliriz. Hemen cihazımızı şöyle bir kenara bırakalım. Burada iki tane kutumuz var. Bu kutular ne iş yapar? Hemen ondan bahsedelim. Kutunun içerisinde bir tane aparatımız var. Benim en çok beklediğim aparatlardan bir tanesi aslında taşıma çantası da diyebiliriz.
Bu kutunun içerisinde ise aparatlarımız mevcut. Bunlar nelerdir? Hemen gösterelim. Şimdi burada kutunun içerisinde bir şarj adaptörü mevcut. Bir tane burada bağlantı kablomuz var. Cihazımızın kullanma kitapçığı ve cihaz garanti belgesi ile birlikte cihazın içerisinde geliyor. Cihaz dediğim gibi iki yıl garantili. Adınıza kayıtlı faturası ile birlikte Güven Dedektör mağazasından sahip olabilirsiniz. Evet, öncelikle G R üç Plus'ın Play Store veya App Store uygulamalarından cihazın lisanslı özel yazılımını indiriyoruz. Play Store'a giriş yapıyoruz ve sonrasında arama butonuna G R üç Plus yazarak uygulamamızı aratıyoruz. Hemen buradan biz öncesinde indirmiştik ama siz burada yükle ikonunu tıklayarak cihazın uygulamasını yükleyebilirsiniz. Bu uygulamasından, ekranda gördüğünüz uygulamadan üzerine tıklayarak uygulamayı açıyoruz. Uygulamanın arayüzlerini tanıyalım. Sol üst köşede gördüğünüz gibi Bluetooth'umuz açık, şu anda aktif halde ve bağlantı olarak hemen sağ kısmında bağlantı kırmızı bir halde. Hemen G R üç Plus'ın cihazını açtıktan sonra buradan uygulamayı açtığımızda ilk yapmamız gereken bir Bluetooth bağlantısı eşleştirme işlemi yapıyoruz. Hemen bağlantı kısmına tıklayarak buradan G R üç Plus cihazımızı bulmasına müsaade ediyoruz. Hemen cihazımızı buldu. Bağlan ikonuna tıklayarak buradan cihazı eşleştiriyoruz. Şimdi bu bir seferliğe mahsus bir durumdur. Sonraki kullanımlarınızda bunu yapmayacaksınız. Tek yapmanız gereken bağlantı ikonuna tıklayarak otomatik bir şekilde bağlandığını görebiliriz. G R üç Plus cihazının pil göstergesi şu anda yüzde yüz. Hemen sağ kısmında koyu mod veya açık mod olarak kullanabildiğiniz bir ayarımız var. Uygulama üzerinde üç farklı teknolojinin bir arada bulunduğu bir modeldir. Nasıl? üç B taramamız var. Burada üç B taramaya giriş yapabiliyoruz. Bu şekilde kullanabiliriz. Aynı zamanda canlı tarama ve pinpointer modu ile cihazın üç farklı teknolojisini ayrı ayrı kullanma imkanına sahibiz. Şimdi bunların hepsine tek tek videonun ilerleyen dakikalarında değineceğiz. Videoyu sardırmadan mutlaka sakin bir şekilde izleyiniz diyorum. Şimdi buradan dosyalar kısmı var. Çekimlerimizi yaptığımızda, bu bizim önceki çekimlerimiz. Çekimleri yaptığınızda dosyalar kısmına kaydedebiliyorsunuz ve sonrasında analiz kısmında cihazın çekmiş olduğunuz verileri tekrardan farklı günlerde analiz yapma imkanına da sahipsiniz. Hemen buradan ayarlar kısmında bir göz atalım. Ayarlar kısmında, e, bağlantı kısmı var. İzinler, lisanslar dediğimiz burası cihazın kurulum yaparken lisans dediği kısım ilk uygulamayı açtığınızda karşınıza çıkan lisans aktifleştirme işlemidir. Bunda size ne ister? Cihazın seri numarası, bir adet isim soyisim ve bir adet mail adresi ister. Bunları girdiğiniz takdirde uygulamaya giriş yapabilirsiniz.
Sonrasında bunu da zaten ekrana e, koymuş olacağız. Oradan da detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Hemen burada üç B tarama, canlı tarama, pinpointer modunu kullanabilirsiniz. Hemen cihazımızı üç B taramayla öncelikle başlayalım. Şimdi burası tarama modumuz yazıyor. Tarama modu nedir? Tarama modu cihazın otomatik veya manuel kullanabildiğiniz bir ayarımızdır. Başlangıç noktamız sağ taraftan başlayabiliriz veya sol taraftan, tamamen tercihtir. Tarama şeklimiz zikzak veya paralel. Arasındaki bir detay vardır. Önemli bir detay. Orayı da videonun ilerleyen dakikalarında değineceğim. Onun için burada bir zikzak çekimi yapacağız. Enlem ve boylam kısmı dediğimiz kısım enlem ileriye adım sayımız, boylam ise yana adım sayımız. Bunları öncesinde bir ufak matematik hesabı yaparak bunu çekeceğimiz alanı kaç adımda bitirebiliyorsak, burada fabrikanın verileri on adım ileriye on adım yana şeklinde bir fabrika verilerine göre on adım çekmenizi minimum öneriyor. Sonrasında bütün ayarları yaptıktan sonra cihazın taramayı başlat ikonuna tıklayarak çekime hazır hale getiriyoruz. Şimdi biz çekimimizi soldan başlatmıştık. Bu çekimi yaparken hemen çekimlerimizi sakin bir şekilde çekimlerimizi sakin bir şekilde yapmanızı öneriyoruz. Tepkime süreleri var. Yani burada cihazın kutusunun üzerinde de yazan yazıya göre hani hızlı bir etki aldığımızı, gayet iyi işler başardığını söyleyebiliriz. Diğer taraftan çekimlerimizi yaparken, çekimi yaparken sizi çok fazla da bekletmek istemiyorum. Bu şekilde çekimlerimizi yapabiliyoruz. Evet, çekimlerimizi bitirdik. Şimdi burada genel bakış kısmında iki kısım geliyor. Bir çık diyor ve bir de kaydet ikonu var. Çıkış dediği kısımda çekmiş olduğunuz veriye çık dersiniz, siler. Eğer kaydetmek isterseniz kaydet ikonuna tıklayarak daha sonrasında çekimlerinizi analiz kısmından detaylı bir şekilde inceleyebiliriz. Biz burada kaydet diyoruz ve sonrasında saat dilimi ve tarih dilimi olarak yazar. Sonrasında siz bunu o şekilde de kaydedebiliyorsunuz. Buradan ayarları yaptık. Dosyayı kaydet ikonuna tıklayarak burada en üst kısımda sekizinci ayın üçü şeklinde tarihlendirmeden de anlayabilirsiniz. Burada hemen üzerine tıklayarak burada çekmiş olduğumuz veriyi analiz kısmına da geçebiliyoruz. Şimdi buradaki renksel skalalar veya üç boyutlu şekilde gösterebilen bir sistemde bu şekilde oynatarak çekimlerinize üç boyutlu bakabilme imkanına da sahipsiniz. Hemen buradan en sol üst, üst kısımdaki tuşa bir defa tıkladığımızda gördüğünüz gibi kuş bakışı şeklinde sıfırlıyor. Sonrasında buradan hemen bir yan kısmındaki ikona tıklayarak buradaki toprak türlerimizi seçebiliyoruz.
Buradaki toprak türlerini görüyorsunuz. Şimdi buradan da toprak türlerini seçebiliriz. Hemen bir yanındaki ikona tıkladığımızda buradaki kısım bizim birim farklılıklarımızı görebildiğimiz kısımdır. Yani burada birim farklılıklarına bakarak bir metal mi veya bir boşluk mu bu olduğunu buradan tespit edebilme imkanına sahibiz. Veya yumuşak doku veya bir sert doku olarak da değerlendirebildiğimiz, çekimlerin analiz yapabildiğimiz birim farklılıklarını görüyorsunuz. Diğer taraftan hemen sağ kısımda burada derinlik tespiti olarak görüntüleyebildiğimiz derinlik kısımlarıdır. Buradan bir derinlik tespiti de yapabilme imkanına sahipsiniz. Hemen bir yandaki ikona tıkladığımızda buradaki renksel skaladaki renkleri silebiliyoruz. Renk skalasını görmek istemiyorsak bunu da buradan silebilme imkanına sahibiz. Hemen ayarlar kısmından buradan renksel skaladaki renkleri değiştirebiliyoruz. Bu şekilde. Ancak buradaki renkleri değiştirdiğimizde hani burada çok e, kolay anlaşılabilir en sık kullanılan buradaki jet renkleridir. Bunları da kullanmanızda fayda var. Diğer taraftan hemen ana menü kısmına tıklayarak buradan canlı tarama kısmını bakacağız. Ancak bakınız burada bağlantı ikonunda herhangi bir şekilde koparmıyorum. Cihazdan bağlantımız, Bluetooth bağlantımız hala daha var. Ve burada canlı tarama kısmına giriyorum. Burada canlı tarama ikonuna tıklayarak buradan bir e, canlı tarama, yani renksel skalaların akış şeklini görebildiğimiz kısımdır. Hemen sol kısımdaki, sol alt kısımdaki verilerimizi görüyorsunuz. Birim farklılıklarımızı görüyorsunuz. Hemen renklerin de nasıl ani bir şekilde değiş-, değişim yaptığını da görebiliyorsunuz. Sol alt kısımda da bir birim farklılıklarını görüntüleyebildiğimiz kısımlar var. Onları da söylemek isterim. Hemen buradan canlı tarama kısmına tekrar gelelim. Pinpointer modunu da tekrar göstermek istiyorum. Şimdi bu pinpointer modunda hemen ilk yapmamız gereken cihazımızı yere paralel bir şekilde tutuyoruz. Yerden dört parmak yukarıda olacak şekilde bir kalibrasyon ayarı yapıyoruz. Bir defa tıkladığımızda kalibrasyon ayarı olmuş demektir. Hemen buradan yerden dört parmak yukarıda olacak şekilde cihazımızla gezinti yapma işlemi yapabiliriz. Buradan hem birim farklılıkları hem de renksel skala olarak cihazda, e, uygulama üzerinden takip etme işlemi de yapabiliriz. Gördüğünüz gibi anlık olarak verilerinde ne kadar hızlı değiştiğini görebilirsiniz.
Noktasal tespitler için bu pinpoint modunu da kullanabilirsiniz. Gayet iyi işler başardığını söylemek isterim. Gördüğünüz gibi birim farklılıklarını da otomatik bir şekilde görebiliyorsunuz. Hemen buradan bir çıkış yapalım. Cihazı kullanırken gayet kullanımı pratik ve basit bir şekilde cihazı kullanabilme imkanına sahipsiniz. Çekmiş olduğunuz verileri, analizlerini sonrasında dosyalar kısmından açarak tekrar tekrar analiz yapma imkanına da sahipsiniz. Aynı zamanda G R üç Plus ve G R üç modellerinin daha detaylı videolarını, kullanımlarını, arazideki videoları, ofis içerisindeki videolarını da detaylı bir şekilde Güven Dedektör mağazamızdan bulabilirsiniz. G R üç Plus ve G R üç modelleri için de Güven Dedektör mağazamızdan uzmanlarımızla iletişime geçerek sahip olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Güvenle kalın.